Merhabalar, Şeniz Özbey ismim, profesyonel fotoğrafçıyım. Farklı çekim türlerini gerçekleştirdiğim geniş bir portfolyom var. 27 yıldır Nikon kullanıyorum. Tabii her Nikon kullanıcısı gibi ilk çıktıkları zaman aynasız kameralar, ben de çok heyecanlanmıştım. Z6, Z7'yi deneyimleme şansım oldu çekimlerimde. Birkaç gündür de Z5'i deniyoruz. Benim en çok gerçekleştirdiğim çekim türlerinden birisi de yemek ve still life. Bu çekimlerde tabii istikrarlı ışık olsun diye tripodla ve paraflaşlarla çalışıyoruz. Ama ben o çekimlerde de böyle insan unsurunu da kattığım, pencere ışığını kullandığım doğal ışık kareleri almayı çok seviyorum. O çekime eklemeyi çok seviyorum. O yüzden Z5'in özellikle doğal ışık performansıyla çok ilgilenmiştim ve onu o şekilde daha çok denedim. Çok memnun kaldım. Çok sık yaptığım çekim türlerinden birisi de yemek ve still life. Yemek ve still life çekimlerinde tabii ışık istikrarlı olsun diye paraflaşlarla çalışıyoruz, tripodla çalışıyoruz. Ben o çekimlerde de mutlaka pencere ışığını, doğal ışığı, insan unsurunu da katarak elli kollu fotoğraflar çekmeyi çok seviyorum. Dolayısıyla doğal ışık performansını denemekten büyük bir mutluluk duydum. Zaten ISO performansı harika. Bir kere elinize aldığınızda çok hafif, ergonomik, hemen elinize oturan bir özelliği var. Nikon'dan alışık olduğumuz butonlar, menü hepsi yerli yerinde. Böyle birkaç dakikamı aldı kullanmaya başlamak. Ekrana, elektronik ekrana çok çabuk alıştım. İnanılmaz keyifli bir kullanımı var. Fotoğraf da çekebiliyorsunuz. Bütün ayarları oradan yapabiliyorsunuz. İleri geri gidip çekilen fotoğrafları anında görüntüleyebiliyorsunuz. Z5 gövdeler arasında o kadar güzel bir yerde ki mevcut aynasızlar kategorisinde. Hem hiç makinesi olmayanlar için çok iyi bir tercih. Çünkü çok kolay ulaşılabilir bir kamera. Kullanımı ve alışması çok kolay bir kamera. Ayrıca daha önce makine sahibi olanlar için de çok güzel bir ikinci, üçüncü gövde tercihi. Mevcut Nikon lenslerimin hepsini denedim. Hepsiyle çok iyi performans aldım. FTZ adaptörü çok hafif bir adaptör, çok kolay takılan çıkarılan bir adaptör. Dolayısıyla o da tabii çok büyük bir avantaj Nikon kullanıcıları için. O konuda da çok iyi bir performans gösterdi benim için.